Minişler şeker dünyasına gittik. Bir iki. Kızlar daha uyanmadınız mı? Hadi gelin. Ya. Ya anne uyanmamıştım ya. Of, uyuyordum ne güzel. Rüya görüyordum. Ne rüyası kızım? Şeker dünyası rüyası. Of kızım saçmalama ya. Aslında görebilirsin, rüya rüyadır. Ama niye bu rüyayı görme sebebini duydun da neyse. Kardeşlerinizi çağır, yemeği hazırlıyorum. Tamam anne. Kardeşlerim gelin. Ya ne oldu ya? Öbürleri niye uyanmadı ya? Allah'ım ya Rabbim. Nereden bileyim ben? Şimdi uyanın kardeşler. Uyanmadı. Ben söyleyeyim. Uyanır kardeşler. Geldik ya. Niye uyandırıyorsun boş boşuna? Bir şey yok, bir şey yok. Annem istedi, kahvaltıya gidecekmiş. Gelin ya. Geliyorum. Biz de. Kızlar geldiniz mi derken. Küçük kızlar. Ya anne biz de tam mutfağa gidiyorduk. Aa, sürü geliyor. Aa. Ya kızım ya. Kahvaltınızı yapın. Tamam. Hmm. Heh. Üç dakika sonra. Ben kahvaltımı yaptım, elimi yıkamaya gidiyorum. Biz de. Yıkadıktan sonra. Uy. Anne biz biraz tablet oynayacağız buluşma yolu oyunda. Tamam kızlar. Ye, koşun. <laughs> Pakette buluşak. Tamamdır o iş. Geldik. Hadi oynayalım. Çık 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 çık. Dün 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 dün. Şeker Dünyası oyununa girelim. Evet, ben o rüyamda o oyun vardı. Hadi girelim. Vay, nereye gidiyoruz? Kızlar. Dü dü dü. Dü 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 dü. Ee, arkadan sesler gelirse kusura bakmayın. Dü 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 dü. Kızlar neredesiniz? Tamam tamam. Vay! Nereye ışınlandığımızı bilen var mı? Bilmem, susun. Ha, o ne? Ya her şeye atlıyorsunuz hemen ya. Atlayak. Aa tamam atlayak. At ata at ata at. Dün dün.
Lan bu ne ya? Ay bu ne? <gasps> Tap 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 tap. Cıp tıpı cıp tıpı cıp. Buradan geçmeliyiz galiba. Huh, ben geçemem. Çık çık çık. Geldim, gelin gelin. Tabii ki geliyoruz. Hadi. Çık çık çık. Zıp tıpı zıp tıpı zıp tıpı zıp tıpı. Hadi gidelim. Ya kızım ya. Oradaki de ne? Hı? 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 Evet. Aa, arı konuşuyor. Evet. Beni dinleyin. Buradan çıkmanız için bu parkurla geçip şeker dünyasına gitmemiz gerekiyor. Gidemezsiniz, şuradakiler gibi olursunuz. Neredekiler? Şuradakiler. Yardım edin. Ve bu parkuru geçerseniz onları da kurtarırsınız. Ama kurtarmayın. Neyse hadi. İşimiz zor gibi değil mi? Tamam zor. Korkuyorum. Altına işle altına. Hi hi hi. Ya ne diyorsun ya? Ayıp ayıp. Ben zıplamıyorum. Aa! Bu kadar mıydı? Aha şeker dünyasına geldik. Şipşiki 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 şipşiki. Bu kadar mıydı? Parkur bu muydu yani? Artık zıplama, sinirimi bozuyorsun. Tamam ya. Söylediğinizi mahvet. Hayır bitmedi. La. Of ya neyse hadi. <laughs> Korkuyorum. Korkma ya lütfen. Korkma. Çocuklar birbirimizden uzak kalmayalım. Evet çok korkuyorum ben de. Evet ya. Her an bir tehlike gelebilir. O zaman hadi gidelim. Dım çıktım çık. O ne ya? Hmm, hmm. Hmm. Biraz sessiz olmamız lazım sanırım.
Ee, <coughs> özür dilerim arkadaşlar, biraz toz var da burada. O yüzden tozla aracım var. Ne dedin? Duyamadım. Diyorum ki burada bir köpek var ve onu uyandırmayın. Ne dediğini duyan var mı? Hayır. Şöyle dedi. Köpeği uyandırın, bize yardım edecek. Tamam. Köpek uyan kuçu kuçu. Ya da hızlı koşarsak uyanır. Şi. Cicim ama. Ya ne yapıyorsunuz? Uyandırmayın. Di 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 di. Ne? Ödüm koptu. Ödüm koptu. Ya hadi gidelim. Ay korkuyorum. Korkmayın. Yeniden uyuyor bence. Ama savaşmamız lazım. Savaşalım. Hı. Şimdi üstüne atlayalım. Tamam. Hı, şimdi senin kuyruklarından bu şeylerin var ya senin. Onların üstüne atla şöyle. Vup! Kat. Başı dönmüştür muhtemelen. Sen de en sonunda başı döndüğünde kaç. Yapıyorum. Boy. Au. Hemen. Ç. Ç. Son. Ç. Bende mi sıra? Ç. Bum bum bum. Hadi burnunun içinde bir kristal var. Onu alalım. İğrenç sümüklü. Susun ya. Ne olmuş? Kristali almazsak çıkamayız. Ya tamam hadi. İğrenç olduğunu temin ediyorum. Ben alırım. Ee, alıyorum. Be. Kusacağım. Hayır, kusmamalıyız. Hadi. Şu elimdeki şeye bakın. Bakın şuna.
Turuncu. Neyse hadi. Gelin. İğrenç. Hayır. Gidelim. Ya hayır. Kardeşim bir şey diyor da arkadaşlar. Neyse. Dım çıkıdım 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 dım dım. Ge- gelmiyor musunuz? Tabii ki de. Bu kapıyı ancak kristalle açabiliriz. Koyuyorum kristali. Bakın. Açıldı. Ya çok hızlısın ya. Zıplama tekniğimi yeniden kullanacağım galiba. Çıktı da çıktık. Beklesenize. Aa, üstüme yuvarlanma. Hmm. Wee. İyi. Hadi gelin. Son turlar galiba. Ya sus. Şimdi hadi gidelim. Boom. Çıt, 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 çıt. Ali Berkaycığım hayır hayır hayır. Ya kardeşim bir şey diyor da arkadaşlar. Çocuklar orası neresi, gidelim mi? Mağaraya benziyor, korkutucu değil mi yani? Değil ama ben annemi istiyorum. Ben de istiyorum, şu an korkuyorum. Çocuklar hadi güvenin. Evet güvenelim, gidelim. Yoksa ölürüz. O çocuklar gibi halimiz olur. Bence de gidelim. Bence de gel hadi.
Aşkım ne yaptınız?
Anneciğim bir gider misin ya?
Bebeğim.
Bir, iki, üç.
Ali Berkay'ı da alıyor musun?
Anne sus!
Tamam.
Dum çık dum çık. Mağaraya bak ya. Doğru düzgün girmedik hadi. Hı, a. Karanlık değil mi fazla ama ya? Bana ne, hadi girmeliyiz. Bu mağaranın içinde neler bizi bekliyor ya? Bir şey beklemiyordur. Çum. Dün dün dün. Dün dün. Dün dün dün. Çüp. Çüp çüp çüp. Çüp çüp çüp. Ya. Ya. Son parkur olsun yoksa öldüreceğim sizi ya. Hı? Bir şey demedim. Of hadi gidelim. Şu tarafa. Koş koş. Olur. Hani bir kapatı. Ne diyorsun anlamadım ama neyse. Dıp dıp dıp. Çıp. Ne oldu ya ona? Çıp. Dedi de çıp. Dedi de çıp. Dedi dedi.
Bir dakika arkadaşlar lütfen. Kazandınız. Çok. Hı, ne oldu? Hadi elimize bir kilit düşüyor. Ha, yakaladım o kilidi. Hadi bu kapıyı açmalıyız. Ve onları kurtaralım. Haydi annelerine teslim edelim. Çık çık bir daha oyun oynamamalıyız. Ah. Oy. Heh. Yuuu, özgürüz. Evlerinize gidebilirsiniz.
Niye benim işimi oynatıyorsun?
Ya Ali Berkay oynatmıyorum. Al istersen.
Bak orada.
Al o zaman. Bir, iki, üç başla.
Oynatmışsın önceden.
Hadi çocuklar yapabiliriz. Gidelim. Ça ne oluyor? Evet çocuklar. Hmm, tablet oynadığınızda ne yaptınız? Çok iyi bir ders aldık anneciğim. Akşam olmuş kızlar. Hadi uyumaya. Tamam anne. Hmm, bir daha tablet oynamayacağım. Her an yine başımıza bir şeyler gelebilir. Zaten. Hmm. Son.